Merhaba. Şöyle söyleyeyim. Bugün şöyle göstereyim. 4 saat 38 dakika ders çalıştık. Şöyle söylemem gerekirse bugün böyle çok fazla ders çalışamadım. Yarın daha çok çalışacağım. Ne yaptığımı göstereyim. Şuradan artan azalanlığı bitirdim. Tekrar yaptım, buradaki soruları çözdük. Daha sonrasında hemen arkadaşlar kimyaya geçtim. Organik kimyaya başladık. Şöyle göstereyim. Şöyle. Not aldım, okudum. Daha sonrasında trigonometriye başladım. Artık trigonometriye başladık arkadaşlar. Aslında bu beni mutlu etti trigonometriye başlamak çünkü uzun bir konu. Önümüzdeki hafta biter ama. Sonrasında fasiküle geçeceğim. 3, 4, 5'ten bitirip. Yani tamam bitirmeyeceğim. Birazını bitireceğiz sonra. Şöyle. Tekrar yaptım. Sonrasında fizikten de şöyle tekrar yaptım. Ve bir iki video izledim. Hatta dur şöyle göstereyim böyle. Şöyle. Yani şurayı ve şurayı izledik. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Son kez söyleyeyim yani. Yarın sabah çok erken kalkacağım. Ya bugün şöyle hedefim bir tane saksadı. TYT matematik denemesi ve onun videosu. Ya dün diyordum atarım diyordum falan da yani ya TYT denemesini atmayınca da çekmedim videoyu. Şimdi şöyle yapacağız. Yarın çok erken kalkacağım. Derse geçeceğim. Büyük ihtimalle AYT matematikle başlayacağız. Paragraf çözüp, problem çözüp, dinlenip AYT matematikle başlayacağım. İntegral çözmeyeceğim. Türev ve trigonometri çalışacağız. Sonra dinleneceğim. Polinom. AYT Barış'a başlıyoruz arkadaşlar. O müjdeyi de verim. Normalde cuma başlayacaktım. Ama ben program hazırlarken bu düne, yarına da eklemişim. Perşembeye de eklemişim. O yüzden yarın bunları çalıştıktan sonra polinom videosu izleyip tekrar yapıp 3, 4, 5'ten 3 tane, 3D'den 2 tane, Barış'tan da 3 tane çözeceğim. Toplam 8 test. Daha sonra spora gidip geldiğimde de oturacağız sağlam bir şekilde. TYT matematik denemesi çözeceğim 3D. Bir de orijinalle mikro orijinal var. Büyük ihtimalle 3D çözerim. Cuma'da mikro orijinal çözerim. 3D'yi çöz, en son orijinal çözeceğiz. 3D'yi çözdükten sonra kontrol eder videosunu çekerim. Daha sonra dinlenir, biyoloji çalışacağız. Biyolojide bitkileri bitirerek AYT biyolojiyi yarın bitiriyoruz. Büyük ihtimalle soru kısmı kalıyor. Soru kısmını da cuma çözüyorum. Tekrar yapıp. Cuma günü de yine polinom çözeriz. Ve cuma günü mikro orijinalin TYT denemesini atacağım. Yani kısacası böyleydi. Bir de kitap okudum arkadaşlar. Öyle. Yani 4 saat 38 dakika. Ben az bir çalışma tabii ki ama her gün video atmaya çalıştığım için bu videoyu yükleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.